Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Conklin Minigraph Blue Baltic dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz mavi lacivert tonlarında altın yaldızlı Conklin yazılı bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Şöyle boyutlarını da bir gösterelim. Evet, oldukça şık, başarılı bir kutu. Şöyle içi kadife dokulu, krem renginde. Kalemimiz mavi, kahverengi ve sarı tonları mermer desenli bir rengi var. Parlak krom kapak yüzüğü, Conklin yazılı klasik klipsi kullanılmış. Şöyle üzerinde şöyle bakalım, yandan esneme aralığını da göstermeye çalışayım. Biraz böyle serttir ama oldukça başarılı. Tabii eldivenlerle göstermek biraz zor oluyor. Şöyle bakın. Evet. Bu şekilde kalemi cebinize, gömlek cebinize, ceket cebinize, kalem çantanıza rahatlıkla klipsleyebilirsiniz. Şöyle. Evet, alıştıktan sonra daha rahat oluyor açıkçası. Evet. Boyutları ile tam bir cep kalemi. E, kapak kapalı yüz on milim uzunluğunda, gövde uzunluğu seksen yedi milim. Kapağı gövde tepesine şöyle vidalı kapak kullanılıyor. Şöyle gövde tepesine de takıp kullanabiliyoruz. Bu şekilde de yüz yirmi dört milim oluyor ve e, ideal ölçülere ulaşmış oluyor, yaklaşmış oluyor elde tutuşuyla. Şöyle. Bu arada on milim gövde çapına sahip. Evet. Kavrama bölümü de yine parlak krom çelik olarak kullanılmış. Klips ve yüzükte olduğu gibi. Uç olarak da medium çelik uç kullanılmış. Desen işlemeli. Şöyle damak yapısını da gösterelim. Universal kartuş kullanıyor. İçinde bir adet kartuş ile birlikte geliyordu. Şöyle açalım. Evet. Kartuşumuz. Şöyle ince ucunu ortalıyoruz ve belli bir baskı uygulayarak kalemimize takıyoruz. Şöyle gövdesini de takalım. Tabii gövde çok parlak olduğu için oldukça pürüzsüz, parlak. E, eldivenlerle de biraz kayıyor bu arada. Şöyle normal kapaksız boyutunu da şöyle bir görelim. Böyle gövde uzunluğu seksen yedi milim. Şöyle kapağı taktığımızda da evet, yüz yirmi dört milim bir uzunluğa ulaşıyor. Kağıdımızı alıp denemesini yapalım. O mürekkep çok hızlı bir şekilde geldi. Gayet en sevdiğim durumlardan bir tanesi. Şöyle biraz hareket ettirip Evet, mürekkebin akışı şu anda gayet başarılı. Çok hızlı bir şekilde gelmesi güzel bir durum bence. Evet. Şöyle Conklin Blue Baltic diye geçiyor rengimiz. Evet. Minigraph Conklin ailesinin en minik üyesi. Şöyle tabii mürekkep daha belli bu hızda biraz kesilebiliyor. Daha kanalı tam dolmadı ama ilk gelişi çok hızlıydı gerçekten de. Biraz daha çalıştıkça bakın şu anda biraz baskıyla da o titreşimi alıp mürekkep akışkanlığı da arttı bu arada. Şöyle çizgi kalınlığını da bir gösterelim. Kağıdın üstünde şu ana kadar herhangi bir şey yaşamadım. O sürtünme, sert bir sürtünme yaşamadım açıkçası. Sadece mürekkebi kartuşunu taktığımız için mürekkep akışkanlığı biraz yavaş, kanalda olmadığından biraz belli bölümlerde şöyle S hareketinde, S hareketinde biraz silik yazdı ama bakın şu anda yerini buldu. Yazdıkça o kanalda doldu titreşimlerle birlikte. Gayet başarılı. Tekrar şöyle bir deneyelim. Tabi bu hızda ilk başta bile bence verimli yerini bulacaktır o mürekkep akışkanlığı ile birlikte. Bakın buradaki sert hareketlerde hiçbir olumsuz bir durum söz konusu değil. Oldukça başarılı. Cep tamamen minimal cep bir kalemi, kolaylıkla yanınızda taşıyabileceğiniz, işte ajanda kenarında da böyle yer kaplamadan taşıyabileceğiniz güzel bir tasarım. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Conklin Minigraph Blue Baltic dolma kalemini tanıttık.
Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.